Harika bir pizza tarifi için mutlaka kanalımı ziyaret edin. Birçok pizza tarifi ve değişik yemek tarifleri hepsi kanalımda arkadaşlar. Evet, bugün nefis bir pizza yapıyoruz. Pizza hamurumuz için, pizza nasıl yapılır için ben bu videonun altına link bırakacağım. Orada hamuru nasıl açtık, nasıl bir hamur yaptık hepsi kanalımda bulabilirsiniz. Evet, domates sosumuzu üzerine size sürdük. Arkadan salamlar, kaşarlar, sosisler. Mısır atmayacağım, zeytin de atmayacağım. Özel istek üzerine mısır yemeyen bazı evdeki yeğenlerim var. Onlar mısır olmasın, bir tanesi zeytin olmasın dedi. Bugün domatesle, salamla, kaşarla, sosisle bir pizza yapmış olacağız. Üzerine domatesleri ilave ediyoruz. Domateslerden sonra kaşar peynirini atıyoruz ve kekik atıyoruz üzerine. Sonra fırında bir yarım saat pişiriyoruz. 30 dakika piştikten sonra 180 derecede harika pizzamız da hazır olmuş oluyor. Ben yanlış söyledim size arkadaşlar. Kekik sosu içindeymiş. Üzerine kekik atmıyoruz. Kekik domatesli ve salça sosun içindeymiş. Ve üzerine kaşar peynirini ilave ediyoruz. Evet sevgili dostlar, üzerine kaşar peynirini ilave ettik ve fırında yarım saat 180 derecede 30 dakika pişiriyoruz ve pizzamız hazır oluyor. Ve sevgili dostlar, pizzamız piştikten sonra şu anda böyle servise bile başladık. Ben de böyle yavaş yavaş götürmeye başladım. Yanında da çayım var. Hoşça kalın.